Sputnik'te Okan Aslan'la Gün Ortası radyo programı devam ediyor ve hem işinde başarılı hem bizleri bilgilendirmeye çalışan, ekranlardan da gördüğünüz, takip ettiğiniz çok güzel bir avukatımız. Aslında biz kendisini görerek konuşmak istiyorduk ama teknik bir sorun nedeniyle bugün telefondan duyacağız. Derya Deniz Dalgın. Derya Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Okan Bey. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sesinizi duyduk. Daha iyi olduk. Şimdi bugün önemli bazı konu başlıklarını sizinle konuşalım istiyoruz bu süre zarfı içerisinde Derya Hanım.
Memnuniyetle.
Yapay zekadan başlayalım. Bu yapay zeka kanun maddesi. Bu yapay zeka bir taraftan endişelendiriyor aslında, bir taraftan mutlu da etmiyor değil. Yani bugün günümüzde zaten interneti hayatımızın her alanında kullanıyoruz, kullanmasına da yapay zekayı da bir taraftan dahil ettik. Ama endişelendirmiyor da değil. Şimdi yapay zekanın kanun maddesi Yargıtay kararı uydurmasından dolayı vatandaşların ChatGPT kullanırken dikkat etmesi gerekenler diye bir başlığımız var. Bununla ilgili olarak neler söylersiniz bize sevgili Derya Hanım?
Evet, aslında çok güzel başladınız. Çok güzel bir şekilde işimize yarayan teknolojik kısımları varken diğer bir yandan da hukukta çok kangren olmuş ve büyük yargılama ücretleri, vekalet ücretine sebebiyet verebilecek duruma da geldi.
Hı hı.
Nasıl? Çünkü ChatGPT'ye yazdığınız zaman insanlar yaşadığı hukuki durumu anlatıyor. Ama tam detaylı bir şekilde neyi nasıl anlatabileceğini bilmediği için ya ChatGPT'de o anki yönlendirmeye göre Yargıtay kararı uyduruyor, kanun maddesi uyduruyor. Bu noktada hukuk teknik bir bilgi kısmı olduğu için davalar usulden kabul oluyor veya reddoluyor. Yani bir avukatın yıllar boyunca edinmiş olduğu tecrübeyi, yapmış olduğu pratiği, dava çeşitliliğini hiçe sayarak insanlar ChatGPT'nin hazırlamış olduğu dava dilekçesini kontrol ettirmeden davaları açtığında reddoluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama ChatGPT'yi şöyle kullanabiliriz. Olayın özetlenmesi, olay bağlantılarının yapılması, analiz edebilme açısından çok güzel bir şekilde hayatımızı kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Ama ChatGPT'yi hatta sadece bir avukat olarak nasıl savunma yaparım diye kullananların yanı sıra bir psikolojik danışman ve psikiyatrist olarak kullanan insanlar da var. Bir sevgilisiyle yapmış olduğu veya eşiyle yapmış olduğu tartışmayı, aradaki konuyu analiz etmek amacıyla ekran görüntülerini ChatGPT'ye gönderip onun yorumlamasını istiyor. Bu da çok tehlikeli boyutlara sebebiyet verebiliyor.
Çünkü ChatGPT'yi yönlendirmek gerekiyor. Veri tabanında eksik bilgiler var. Eğer bir ChatGPT her olay bazında profesyoneller yazmış olsaydı, örnek veriyorum savunma yapacak olursak Yargıtay kararlarını, bir de güncel olması çok önemli.
Hı hı.
Güncel Yargıtay kararlarını, tüm kanun maddelerini ve ChatGPT'nin oradaki savunmayı nasıl yapabileceği verisini oraya verirsek o zaman iyi bir şekilde bizi yönlendirebilir. Ama ChatGPT şu haliyle, yapay zeka şu haliyle bizi çok büyük zararlara da uğratabilir. Dediğim gibi çok basit komutlar, promptlar vererek istediğimiz sonucu da elde edebiliriz. Bu olayın güzel bir şekilde analiz et, bu olaydaki bağlantıları kur dediğimizde güzel şeyler bizi çıkartabilir.
Şöyle bir şey var. Yani tamam hayatımıza yapay zeka dahil oldu olmasına da bunu biz yaşayan insanlar gerçekten çok da abartmamamız lazım ve sizin dediğiniz gibi dikkatli olmamız lazım. Geçenlerde şöyle bir olay oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la ilgili, daha doğrusu Amerika ile ilgili olarak bir şey soruluyor ChatGPT'ye. Yanımda yapılıyor bu ki şey hani ücretli versiyonuyla yapılıyor.
Evet.
Gelen cevapta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden şeklinde bir cevap geliyor.
Hı hı.
Yani ChatGPT'nin daha başkanın değiştiğinden bile haberi yok orada.
Evet, güncel veriler eklenmemiş oluyor oraya.
O soruyla ilgili olarak ki dediğim gibi yani aylık 20 dolar gibi falan bir ücret ödeniyor. Dolayısıyla bu kadar hassas ve önemli konularda yani işte sağlık konusunda mesela dikkat etmek lazım. Hukuk konusunda dikkat etmek lazım.
Evet.
Biz tabii ki hukuk konusunu sizinle konuşuyoruz. Şimdi geçelim bir diğer konuya. Gündemde olan konulardan bir tanesi bu evlenme öncesi psikososyal destek konusu. Bununla ilgili olarak destek uygulamasının 6284 sayılı Türkiye'de çok tartışılan maddelerden, uygulansın diye ısrarla söylenen maddelerden bir tanesi. 6284 sayılı koruma tedbirleri ve boşanma davaları açısından nasıl bir etkisi olabilir? Bu da çünkü bununla ilgili sokak röportajları insanlara çıktılar, sordular, enteresan cevaplar geldi ama evlenme öncesi psikososyal destek uygulaması nedir bu? Nasıl olacak? Ne diyorsunuz bu konuyla ilgili olarak Derya Hanım?
Şimdi evlilik öncesi psikolojik destekle çiftlerin birbirine karşı şefkatle ve dürüst olmalarını sağlayabilmek amaçlanıyor.
Hı hı.
Yani diyor ki insanlar, kişiler ilişkiler bozulmasın diye birçok şeyleri söylemiyor, saklıyor veya eksik anlatıyor veya daha sonra evlendikten sonra söylerim, birbirimizi düzeltiriz amacıyla söylememeye başlıyor. Tabii evlilik süreci ilerleyince bu olaylar ortaya çıktığında, yani psikolojik rahatsızlıklar ortaya çıktığında bir kişi ilaç kullanıyordur, şizofreni hastasıdır ama bunu anlatmamıştır.
İlişkisi bozulmasın diye veya ailesi biliyordur, böyle bir durumu anlatmamıştır veya çocuğun şiddete meyilliliği vardır, kendini kontrol edemiyordur, öfke problemi vardır. Bunu saklıyordur, kendini bastırıyordur veya sosyal, ekonomik, sosyal kültürel durumlarını saklıyordur. Anne babasının ailesel durumu belki yoktur ama kızın ki çok zengindir. Bu aralarında bir çatışma oluşturacaktır ki birçok boşanma dosyasında, kendi elimde olan boşanma dosyasında da bu tarz durumlar oluyor. Veya kız Anteplidir, Diyarbakırlıdır, Doğu kültürüne sahiptir. Diğer karşı taraf daha Batı kültürüne sahiptir ama aileler bir araya geldiğinde birbirlerini öldürecek aşamaya kadar gelen insanlar oluyor. Ve başta ilişkileri bozulmasın diye bunları açıklamayabiliyorlar. İşte yeni gelecek düzenlemeyle diyor ki çiftler daha birbirleriyle tam bir ilişki kurmadan, çünkü insanlar birbirleriyle ilişki kurmaya başladığında bağlanmaya başlanıyor.
Hı hı.
Bu bağlanmayla birlikte alışkanlık geliştiriyorlar. Bağlanma alışkanlıklarını bitirmemek amacıyla çok sağlıksız ilişkiler sürdürülüyor ve etinden koparılıyormuş gibi hissedebiliyor insanlar. En başında kişiler birbirlerine karşı şeffaf ve dürüst olsunlar ki ileride şiddetli geçimsizlikle açılabilecek boşanma davalarının önüne geçilsin ve 62-84'te insanların birbirine karşı aldırmış olduğu psikolojik şiddet, ekonomik şiddet, fiziksel şiddetlerin önüne geçilebilmesi planlanıyor. Çünkü diğer türlü en başında bir olayı engellemediğimizde daha çok kangren olayları, hatta tedaviyle bile gidilemeyecek birçok problemi görüyoruz. Boşanma davalarında avukatların tarafları tehdit alıyor. Hatta öldürülmeye karşı giden, silah çekilmeye karşı gidilen problemler oluyor. Kişiler bu sefer artık her şeyi hukukla da çözemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz hukukta teknik şeyler konuşuyoruz. Burada maddi manevi tazminat talepleri nedir? Burada tarafların kimi kusuru vardır? Ben hangi tarafı temsil ediyorsam, davalı veya davacı tarafı temsil ediyorsam onun kusurunu ispatlamaya çalışıyorum. Maddi manevi tazminat aldırabilmek için onu çabalıyorum. Veya nafaka konuları varsa, çocukların konuları varsa, mala ilişkin konular varsa teknik anlamlarda deliller bazında bunu değerlendirmeye çalışıyorum. Ama duygusal, psikolojik taraflar tamamen kişilerin kendi kişisel gelişimlerine bağlı ve psikolojik durumlarına bağlı. O yüzden en başında bu tarz durumlar engellenmeye ve sağlıklı biçimde yürütülmeye çalışılırsa ki bakanlığın şu anki üzerinde çalışmış olduğu konu da bu olduğu için bunlar engellenilmeye çalışıyor. Çünkü 6284 sayılı kanunla birlikte kişiler de koruyucu ve önleyici önlemler aldırılmaya çalışıyor. Bu önlemlerde delil aranmaksızın bile bu kararlar verilebiliyor. İnsanlar bu durumu maşa olarak kullanarak, yani hukuku maşa olarak kullanarak kendilerinin öç alma, kızgınlık, öfke, pişmanlık ve hayal kırıklığı gibi duygularını da bastırmaya çalışıyorlar. O yüzden de gündemde olan bir konuyla birlikte biz nasıl sağlık kontrolünden geçiyorsak, psikolojik denetime girilmeyle birlikte erken teşhis nasıl hayat kurtarır diyorsak bu tarz durumlarda da erken teşhis hayat kurtarır diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü bir yıl dolmadan boşanmak isteyen çiftlerin sayısı da çok arttı.
Derya Hanım, şunu da sormak istiyorum size. Şimdi boşanma davalarında tarafların evlenmeden önce danışmanlık hizmeti almış olmaları hakimlerin kararlarını etkiler mi sizce? Ne diyorsunuz?
Hukuki anlamda etkilemez çünkü hukuki anlamda bizim maddi manevi tazminat talepleri, nafaka konuları, mala ilişkin konular teknik bilgiler değerlendiriliyor. Ama boşanma aşamasına gelmeden önceki mesela ayrılık kararı verilmesi durumlarını etkileyebilir.
Hı.
Der ki siz boşanma öncesinde psikolojik destek almışsınız.
Hı hı.
Hala çünkü bu planlanan projeyle birlikte hem evlilik süresince hem de boşanma aşamasına kadar ve boşandıktan sonra da psikolojik destek verebileceği söylendiği için belki kişiler şiddetli geçimsizlikle boşanmaya karar verilmeyecekti. 6 aylık hakimin vermiş olduğu ayrılık kararıyla birlikte evliliklerini kurtarabilecekler. Bu anlamda belki etkileyebilir.
Evet. Hanımlar beyler, avukat Derya Deniz Dalgın'la konuşuyoruz. Bir başka önemli konu, teknoloji günümüzde çok ilerliyor. Bugün birazdan bahsetmeyi düşünüyorum. Gazeteci arkadaşım sevgili Fulya'nın, Fulya Soybaş'ın bununla ilgili olarak bir haberi de var. Ama biz öncesinde sevgili avukatımız Derya Hanım'la konuşalım. Şimdi bu teknolojik ilerlemeyle birlikte cinsel taciz suçlarının da arttığını görüyoruz. Vallahi çok fena Derya Hanım, görmüşsünüzdür. Bahsettiğim haber, <coughs> özür dilerim. Bir babanın sosyal medyada işte kendi kızını ekranda dans ettirmesi, oradan para kazanıyor olması ki tutuklandı. Bu kız çocuğu koruma altına alındı falan. Cinsel taciz suçları işleniyor. Bu kişilerin bunlar geliyorsa, başımıza bunlar geliyorsa cinsel tacizdir deyip farkındalık yaratabilir miyiz? Ne diyorsunuz bu konuyla ilgili olarak?
Evet, yaratabiliriz. Yani şu anki günümüz ekonomik şartlarla birlikte insanlar kolay bir şekilde para kazanmak için kadın bedeni üzerinden artık bu kişi kendi çocuğu olsun, kendi karısı olsun veya başka sevgilisi olsun onlara bir kadın bedeni üzerinden cinsellik güdüsünü artırmak amacıyla para kazanılmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Ki bunun zaten bir baba tarafından yapılması da çok ayrı bir konu. Cinsel taciz suçu vücut dokunulmazlığının ihlali niteliği taşımayan fiziksel temas olmaksızın rahatsız edilmesi durumu var. Burada cinsel saldırı boyutuna ulaşmadan yani sözle de el hareketleriyle de cinsel taciz suçuna sebebiyet verilebiliyor.
Hı hı.
Cinsel yönden kişiyi rahatsız edici durumlar söz konusu oluyor. Mesela sosyal medyanın kullanılmasıyla işte Facebook üzerinden, Instagram üzerinden, Twitter üzerinden, diğer kanallar üzerinden kişi cinsel amaç güden cinsel içerikli mesajlar gönderiyor.
Hı hı.
Sonrasında diyor ki, "Aa sen ne kadar alıngansın, ben sana şaka yapmıştım, şakadan da hiç anlamıyorsun, seninle hiç böyle sohbet edemeyecek miyiz" diyor.
Hı hı hı.
Aslında burada sen cinsel içerikli bir mesaj atmakla, cinsel amacı gütmekle cinsel taciz suçunu oluşturmuş oluyorsun ve oluşturduğun bu suç kişide rahatsızlık oluşturduğu vakitte şakaya vurup o durumu hafiflettirmeye çalışıyorsun. Eğer kadınlarımız, kızlarımız kim olursa olsun veya bir çalıştığı kurum tarafından, bir müdürü tarafından, patronu tarafından yapılıyordur veya gücü yetemeyecek bir kişi tarafından yapılıyordur.
Hı hı.
Bu suçlar şikayete tabi. Korkmasınlar, gitsinler şikayetlerinde bulunsunlar. Kişisel verilerin korunması kanunu gereğince ses kaydı, rızasız ses kaydı alınması hukuka aykırı bir durum olsa da başka bir şekilde kendisini ispatlayamıyorsa ses kaydı da alabilir.
Hı hı.
Zaten internet üzerinden oluyorsa ekran görüntülerini alabilir. Mesela çok değişik iki farklı Yargıtay kararları da var.
Hı.
Şimdi bir kişi eski kız arkadaşına Facebook'tan çok sayıda cinsel içerikli mesajlar gönderiyor. Yargıtay kararı bunu cinsel taciz suçu olarak sayıyor.
Hı.
Ama bir çocuk yürüyor, yürürken bir araç yanına yaklaşıyor. Ona diyor ki sesiniz çok güzel, sizinle tanışmak istiyorum diye bir teklifte bulunuyor.
Hı.
Ondan sonra kız da diyor ki ben evliyim. O da diyor ki olsun fark etmez. Kız da diyor seni şikayet edeceğim. Edersen, o da diyor ki git nereye şikayet edersen et. Şimdi bu tarz durumlarda da bu kişilerin ceza alabilmesi için derhal şikayette bulunmamız gerekiyor ki en azından şikayet almasa bile bir caydırıcılık etkisi söz konusu oluyor. Aynı zamanda kanun bu cinsel taciz suçunu ahlak temizliğine aykırı olarak mağdurun rahatsız edilmesi olarak da tanımlıyor. Ama burada en dikkat edilmesi gereken husus şikayete tabi olması gerektiği. Diğer bir yine olayda az önce bahsetmiş olduğum yine bir çocuğa karşı yolda çocuk yürüyor.
Hı.
Çok güzelsin, seni istediğin yere bırakalım diyor.
Hı hı.
Orada sonra çocuk diyor ki niye ona yine diyor defol git başımdan diyor. Onu böyle çantasına alıp böyle hızlı hızlı ilerlemeye çalışırken araç yanaşıyor, onun çantasını alıyor, arabadan içeri doğru çekmeye çalışıyor. Çocuk da buna böyle oradaki arbedede kendisini savunmak için ona ittiriyor. İttirirken adam da ona büyük bir tane tokat atıyor.
Hı hı.
Sonra Yargıtay buna diyor ki bu eylem kül halinde gerçekleştiği için burada kasten yaralama suçu oluşmuştur. Çocuğun cinsel istismarı suçu oluşmamıştır. Eğer sen çok güzelsin, istediğin yere bırakalım gibi bir ifade söylüyorlarsa da bu beğeni içeren bir sözdür. Cinsel taciz suçunu oluşturmaz diyor. Bu da farklı bir karar. Hem diğer önceki kararda Sesin çok güzel, seninle tanışmak istiyorum o cinsel taciz olarak yorumlayan Yargıtay başka bir kararda diyor ki senin çok güzelsin, istediğin yere bırakalım dediğinde bunu cinsel taciz suçu olarak kabul etmiyor.
Hı hı.
O yüzden kendi bir şikayette bulunacaksanız lehinize olan Yargıtay kararlarını alarak bu şekilde şikayette bulunmak gerekiyor. Bunlar da zaten teknolojinin sağlamış olduğu kolaylıkla birlikte çok rahatlıkla bir şekilde bunları yazabiliyorlar. Ki kişilere
Peki bu özür dilerim ben böldüm sizi ama bu birbiriyle çelişen kararlarda o zaman kanun maddelerinde, kanunda bir takım düzenlemeler gerektirmiyor mu?
Estağfurullah.
Ne diyorsunuz?
Kanuni anlamda bir değişiklik değil, oradaki hukukçuların yorumlama biçimi takdir hakkıyla alakalı bir durum.
Hı. Hı hı.
O konuda Yargıtay Ceza Genel Kurulu net bir karar verirse artık sadece o karar üzerinden gidilebilir.
Hı hı.
Daha net bir şekilde Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararı yeni tarihli çıkmadığı için farklı Yargıtay kararları çıkılabiliyor.
Hı hı.
Ama bir tane 2017 yılında verilmiş Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararı diyor ki, hatta bu cinsel çocuğa karşı işlenen bu konuyla ilgili karşı oy yazıları da var. Zaten o karşı oy yazısında Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun 2017 tarihli kararından bahsediyor. Diyor ki evlenme ve arkadaşlık istekleri kaba ve rahatsız edici üslupla getirilebiliyor.
Hı.
Bu da nasıl oluyor? Ben seninle evlenmek istiyorum diyor veya seninle arkadaşlık ilişkisi kurmak istiyorum deyip iç çamaşırı hediye ediyor. Veya cinselliğe yönelen sözler söyleyerek bu evlenme ve arkadaşlık isteğini teklif edebiliyor. Burada diyor kesin anlamda bir cinsel taciz suçu vardır.
Hı hı.
Aynı zamanda şunlar da artık çok görülüyor. Evli, kişi evli olmasına rağmen evlenme ve arkadaşlık isteğinde bulunuyor. Daha evlenmesi resmi bir şekilde gerçekleşmemiş bir sevgililik ilişkisi kurmaya çalışıyor ve bunu karşı tarafa söylemiyor. O yüzden bu da hala bunda ısrar etme durumu cinsel taciz suçuna da sübut verecektir. Çokça da dikkat etmek gerekiyor.
Peki son olarak bununla ilgili olarak yani bu tarz durumlarda siz mutlaka bu tarz durumlarla karşılaşan insanların başvuruda bulunmasını söylediniz ama dijital taciz mağduru olan insanlar, tabii ki kadınlar, böyle bir durumda ne yapacak?
Evet. Hı hı.
Mahkemelere mi başvuracak? Bir de tabii delil olması, yazılı bir şey varsa onu tutması, ekran görüntüsünü alması falan bunlar çok önemli de ne yapmak gerekiyor kısaca?
Evet, sadece suç duyurusunda bulunacak. Bununla ilgili ya karakola gidip ifade vermesi gerekiyor ama karakollar çok yoğun olduğu için ben kişilerin dilekçeyle savcılık suç duyurusunda bulunulmasını çok daha yerinde buluyorum. Hatta zaten genel itibariyle bunlar bu yere bunu yapmak isteyen kişiler evli insanlar, sapık insanlar ve hukukun boşluğundan faydalanarak kanundan aklanmaya çalışan insanlar olduğu için çok da zekiler, delil bırakmamaya çalışıyorlar. Gizli kapılar ardında kişileri zorlayarak, tehdit ederek, döverek, her türlü tacizde, şantajda bulunarak yapmaya çalışan kişiler olduğu için, ama bilmesinler ki her şey delil yok diye Davalar reddediliyor diye bir şey yok. Cezasızlık algısı oluşmasın ki kişiler bu durumlarını savcıya veya polislere anlattıklarında gerekli tedbirler alınabiliyor.
Hı hı.
Kadının beyanı da esas alınabiliyor.
Evet.
Kadından kastım çocuk da oluyor. Artı çok kısa şunu da belirteyim.
Tabii.
Sadece artık günümüzde kadınlara karşı cinsel taciz suçu oluşmuyor.
Evet.
Erkeklere karşı da cinsel taciz suçu oluşuyor. Artık bu tarz şeylerin hiçbir şekilde yaşı falan hiçbir şey kalmadı. Çünkü çok kötü bir şekilde ahlak ve etik kavramlarının yerle bir olduğunu görüyoruz. O yüzden kişiler kendi güvenlik önlemlerini nasıl alabiliyorsa o şekilde düzgün hukuki çerçevede almasını tabii ki hepimiz tavsiye ediyoruz.
Maalesef. Evet, maalesef.
Olabildiği kadar.
Son 2 dakikada özetlemenizi rica edeceğim sizden. Saat başına gideceğiz. Şimdi bu havuzlarda boğulma olayları son dönemlerde bu yazın çok gerçekleşti. Burada otel iş sağlığı ve güvenlik açısından nelere dikkat etmesi gerekiyor? Anne ve babaların nelere dikkat etmesi gerekiyor konusunda bir özetlerseniz şöyle 1,5 dakikada çok sevinirim Derya Hanım.
Anne ve babalar 18 yaşından küçük çocuklarını havuza tek başına göndermeyecekler. Eğer havuza tek başına, eğer havuza girmelerini istiyorlarsa beraber anne baba havuzda olacak ve aynı zamanda kolluk, yelek, cam simidi gibi şeylerin olması gerekiyor. Otel işletmecilerinin de havuzda can yeleği, can simidi ve boğulma anında ulaşabilecek bir şekilde havuzda bulundurmaları ve can kurtaranlarının gümüş sertifikalı, bronz